Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Bilim Festivali'nde hafta sonu bereketi vardı. Konya Bilim Merkezi'nde kurulan festival alanındaki 56 bilim çadırı meraklı ziyaretçilerini ağırladı. Sadece çocuklar ve gençler değil, çadırlarda gerçekleştirilen bilimsel aktiviteler her yaş grubuna hitap etti. Konya Emniyet Müdürlüğü açtığı standta parmak izi laboratuvarını öğretti, genç ustalarsa ney yapımını.
Burada olay yeri incelemesinde kullanmış olduğumuz malzemelerin bazıları ve bir de parmak izi geliştirme teknikleri var. Laboratuvar ortamında gelişen parmak izleri, gözenekli yüzeyler, gözeneksiz yüzeylerle ayırdığımız parmak izlerini geliştiriyoruz. Merak edenlere, çocuklara, öğrencilere, büyüklere parmak izinin nasıl geliştiğini kısaca anlatıyoruz.
Burada hocamla birlikte işte neyin tanıtımını yapıyoruz, neyin ilk halinden son haline gelişini anlatmaya çalışıyoruz.
Deneyler, geri dönüşüm teknolojileri, işaret dili, geleneksel sanatlar ve dahası. Festivale gelen herkes bilgiyi depoladı.
Festival çok güzeldi çünkü farklı standlarda farklı materyaller yer alarak gençlerin bu çok ilgisini çekti bilim alanında. Gençler her standta kendilerine bir şey çıkardılar. Gerçekten bilim anlamında çok etkili bir standtı. Standları gezerek tabii bilgi birikimleri çoğaldı. Bunun yanında da tabii deneyimleri de arttı bazı noktalarda.
Bilim şenliğini çok sevdim. Çok güzel ara var. Parfüm yapıyorlar. Bize bitki veriyorlar, toprak veriyorlar. Arabaya bindirip böyle kazayı anlatıyorlar mesela. El hareketlerini gösteriyorlar. Elle anlaşma şeylerini gösteriyorlar. Yani çok beğendim. <laughs> Hoşuma gitti.
Çok güzeldi. Çok yani deneyler falan yaptık. Çok eğlendik.
Festivalin pazar günü daha yoğun olması bekleniyor.